İzmir'de bir yıl önce özel dedektiflik bürosu kuran bir ali Kartal eşinden şüphelenenlere, sevgilisinin gerçek yüzünü merak edenlere, oğlunu ve kızının okul çıkışında nerelere gittiğini ve uyuşturucu kullanıp kullanılmadığını merak edenlere 24 saat hizmet veriyor. İzmir'in Hatay semtinde açtığı dedektiflik bürosuyla Ege bölgesinde bir ilk olan Bilal Kartal, Türkiye'de yaygın olmayan sadece filmlerde izlediğimiz dedektiflerin artık günlük hayata yaygınlaşacağını söyledi. Türkiye Cumhuriyeti yasalarına aykırı hiçbir isteğe hizmet vermediğini söyleyen Bilal Kartal, biz ailelerin isteği üzerine çocuklarının okul sonrası nerelere gittiğini, kimlerle arkadaşlık yaptığını, hangi kafelere takıldığını ve hatta uyuşturucu ve sigara içip içmediğini takip ediyoruz. Gençlerin okul sonrası ve gece yaşantılarını kamera ve fotoğraf makinesiyle belgeleyerek ailelerine sunuyoruz, dedi. Genelde çocukların takip ediyor. ne baba çalıştığı için çocuklarının ne yaptığını bilmiyor. Tabii çocuklarda da zaten uyuşturucu kullananlarda bir göz bebeği büyümesi farklı değişiklikler yani karakter değişiklik, kişilik değişikliği olduğu için biz de bu konular üzerinde çalıştığımız için çok kısa bir sürede anlıyoruz. Yani çeteye bile yollar var. Kendi adamını çete kurup çetelere dair kendilerini dair eden çocuklar çıkıyor. eşini ve sevgilisini takip ettirenler var şeklinde konuşan Bilal Kartal şöyle konuştu. Eşlerin birbirlerine güvensiz kaldığı durumlarda eş takibi. Onun haricinde yoğunluk olarak hırsızlık vakaları. Döndürücülük vakaları. Yani Türkiye 3'ündeki yasalarına aykırı olmaması gerekiyor. Yasaları çiğnememiz gerekiyor. Zaten bizim işimiz şu anda balık sırtı çok hassas. İnsanların özel yaşantılarına da müdahale etmememiz gerekiyor bizim için. O yüzden çok dikkatli davranılması gerekiyor. Türkiye'nin ekliyasalarını bilmek gerekiyor.